Şimdi bir kişi daha geliyor. Özcan.
Tamam abi.
Sen Muhammed Usta'ya geçiyorsun. Tamam mı?
Muhammed, ipin biri sende.
Yeşil olmaz, beyaz bende.
Beyaz sende. Tamam. Şimdi onlar ipi tutarken sedyeyi bana verecek arkadaşlar.
Tamam.
Hadi.
Deniz.
İndir.
İniyor. İniyor. İp verdim. Yük artık. Yük artık. Yükle. Negatife geliyor.
Ver abi, ip ver.
Verdim. Negatife geliyor.
Tamam.
Kurtar. Hastayı kurtar. İpi veriyoruz.
Hadi ip ver. Ver abi, ver. İndir, indir. İndir abi, indir.
Tamam.
İndir, serbest. İndir.
Tamam. Ver ver ver.
İndir abi, indir.
Özcan ver.
İndir. İndir. Serbest indir.
Yapacak vallahi.
Bu insan görevli değil, bir şey değil. Herif yanlışına esnaftan düşse başına bela.
Niyazi'yi alkışlayın ama.